Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Minecraft Bedwars'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, oyun başlıyor. Şöyle geri geri gidelim, hop. Toplayalım azıcık fırından malzeme. Takım 4 kişi, inşallah kimse şey yapmaz. Şu AFK AFK duruyor. Böyle devam etmezse. Ha, iyi, güzel. Ha, yatağı da kaplıyor, hayret. Genelde ben kaplıyorum yatağı, hiç kaplayamam değil mi? Ben de destek yaparım bunu azıcık. Hocam bu nasıl bir kaplama şeklidir ya? Öyle destekleri koyalım önüne. Onun üstüne cam açacağım bir de de. Cam yapmak da tabii pahalı. Kaplayacaksın lan sen de. Yünleri kırıyorum o zaman. Tamam, o kalsın hadi. 11. Bir tane daha altın olsun. Zırh olalım hemen. Tamam, oldu, güzel. Hop. Ortada da yeni oynuyorum ben ilk defa. Haritalardan biraz değişik. Ulan kırmızı. Kırmızı?
Me voy a matar, que mi último. Uy.
Aferin. Değişik ya olay. Hop, evet. Ortaya ne yapıyor? Bizimki yol yapmış. Dümdüz yapıyorsunuz yolları. Ortaya buradan oradan oradan gidiliyor. Güzel. Orada sıkıntı atlarken. Ama base'den çıktık ya, hayırlısı. Yani kırılmayız inşallah. Ne değişikmiş bunlar. Ortada kimse almamış. Yani ne yapsak 3 tane zümrütte acaba? Yalnız geri dönemeyeceğiz. Ne yapacağız? Geri dönebileceğiz mi? Blok bitti. Mükemmel. Mükemmel. <laughs> Eziyet çekeceğiz şimdi. Verim oradan oraya blok. Şuradan alayım da. Kimse gelmeden de kaçmak lazım. Gelir biri öldürür. <laughs> Şuradan inelim. Hop.
Aa, yeşil giriyor arkadan. Lan bakalım oğlum. Aa, adam aşağı uçtu. Hocam ne yapıyorsun? Alın yeşili. Hocam niye dikiliyorsunuz ki bu oyunda, ben anlamış değilim ya. Fırın da topla maşallah. Ben şuradan bir invis alayım, bir de jump alayım. Bu 3 tane kalsın. Yani o kadar gidiyorsunuz sağ tarafa, hiç elmas getiren yok mu? Ne bileyim. Bir zırhtırı, kılıçtırı geliştirir insan. Böyle yapayım ben, blok alayım. Ne oluyor? Yeşili kırmak lazım aslında da. Böyle bir düzen yapayım ben. Tamam, jump invis. TNT lazım yine, TNT. 7 oldu, bir tane kaldı. Gelen giden yok kimse. Abi 3 kişiymiş. Bir tane altın çıkmadı mı ya? Şuradan TNT ver, bir tane de bomba ver. Gel. Tamam. Ova, green kırıldı. Kardeş. Giderek bizi mi kırmaya uğraşıyor? Ne yapıyorum ben anlamadım. Lan ne oluyor? Red de gitti. Mavi, mavi mi kırıyor herkesi? Bir saniye. Vallahi mavi kırıyor. Gel. Red de gitti. Mavi temizledi herkesi. Bizim adam nasıl düşmektir o ya? Yeşil geri kaçıyor. Bu yeşil gelip bizi kırmaya kalkarsa bir kişi kalmış. Ben maviye gideceğim de. Yeşil başa bela orada geziyor. Yine korur mu ki şey ya? Oradan oraya gitmeye çalışıyor. Mavi tam karşıda. Buradan gidiş var mı? Var. Trap target al işte. Kesin kırıldık. Mavinin hiçbir yerden yolu yok. Yeşilden gidiliyor. Yeşile buradan yol yok. Ayrı bir mükemmel. Maviyi nasıl kıracağız? Buradan yol var da. <laughs> Bomba atacak gibi ya o bana. Ha, direkt geliyor. Kardeş ben gelmiyorum o zaman, görüşürüz.
Aslında Ender Pearl alacağım bunlara. <laughs> Ortadan yapıştırmak lazım da. Bilemedim ne yapsam. Hop. Çünkü yandan falan gitmeye kalkınca çok sıkıntı. Invis alıp içip karşıya Ender Pearl atıp öyle kırmak lazım da. 4 tane var. 4'ü alınıyor değil mi o ya? Ha, biri disconnect oldu maviden, güzel. Vallahi aldım. Daha blok alayım. Vallahi görünmezliği içip jump'ı da basıp kırmak lazım da. Ha, adam geliyor. Tamam sen base'ine gitsene ya. Base'ine git. Yürü git. Base'ine git. Base'ine git. Ah. Aferin. Yeşil. Yeşile bak. Tek başına adam kırdı. Helal olsun. Ben görünmezliği içtim. Jump'ı da içtim. Geliyorum. Hayırlısı. Maviye buradan bir Ender Pearl atıp dalmak lazım da. İnşallah düzgün bir yere atarım. Güzel. Mavinin base'indeyiz. Blue'dan bir kişi kaldı. O kaçan mı kaldı? Bize doğru gelmeye kalkan. Oh, loot'a gel. Oh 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 mis. Geliştir zırhı. Trap açabiliyoruz mu? Trap 2 diamond. O 3 diamond. Adamlardan ne çıkmış ya? Biri mi geliyor? Hocam, şuradan demir kılıç ver. Bomba ver bol bol. Şöyle, O bizi kıramaz herhalde. Ben buraya geldim de şuradan geri gideyim bari. Belki base'den öldürürüm biter oyun dedim ama büyük ihtimal bize doğru gelmeye çalışan adam kaçtı bir tarafa ama ne tarafa kaçtı? Aslında ortadan zümrüt de yerini öğrenebiliriz onun da. Varsa eğer ben bakalım. Ha, bu geçti buradan, bu toplamıştır ama adam ne anda bak da öldürek bir kişi geziyor ortalıkta. Gözüken yok. Bizim base'de gider haberimiz olmaz ha.
Nerede acaba? Şu pusulayı versen bana. 74 metre diyor. Nerede gösteriyor? Kırmızıda mı o? Kırmızıda herhalde adam ya. Aynen kırmızıda. Görünmezlikmiş de o. Görüntü alanımdan mı çıktı? Ha, yok hala orada. Adam geçti ya. Kardeş. GG. <laughs> Ay mükemmel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.